Normaldir baksanıza. Bayağı ıssız bir yer.
Bilerek burayı seçmişler. Ne benzin istasyonu var ne de bir dükkan.
Arabanın içine baktınız mı?
Özel ekip çağırdık abi onun için. Uzmanı gelsin baksın dedik.
Dur bir saniye. Ben bir bakayım.
Abi bekleseydik.
Allah kahretsin.
Ne oldu Ali?
Bir şey bastım galiba mayın.
Ne? Ne? Nasıl ya?
Mayın mı?
Ne mayın abi ya? Biz öyle bir şey görmedik.
Oğlum yalan mı söyleyeceğim? Gel bak istiyorsan.
Siz bir uzak durun. Geri çekilin.
Ya.
Siz geri çekilin tamam mı? Geri çekilin hadi.
Hakan, Hakan ne yaptığını biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum biliyorum. Siz dediğimi yapın uzaklaşın hadi. Hadi. Hadi uzaklaşın siz. Hadi arkadaşlar hadi. Ali sakın kıpırdama kardeşim. Mayına basmışsın.
Ben başka bir şey mi dedim oğlum? Tamam Hakan sen git birader, ben hallederim.
Tek başına halledemezsin.
Bomba imha ekibi çağıralım, onlar halleder.
Geç kalırız. Bizim bir şey yapmamız lazım.
Ya hala ne konuşuyorsunuz? Kaçsanıza.
Abi.
Ali haklı. Hadi uzaklaşsanız iyi olur tamam mı? Ben buradayım. Ne olur hadi.
Hakan sen de git abi. Hadi.
Kardeşim ben bu düzeneyi gördüm daha önce. Sen bana güven. Arkadaşlar sağa sola bakın. Bana büyük bir taş lazım.
çabuk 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 arayın hadi.
Tamam, tamam.
Bu olur herhalde.
Getir getir olur. Olur.
Alo müdürüm.
Bulduğunuz arabadan işe yarar bir şey çıktı mı?
Müdürüm arabayı tuzaklamışlar ya. Ali abi mayına bastı.
Mayın mı?
Ne mayını ya?
Ne oluyor orada Arda? Adam gibi anlat.
Abi, abi bir dakika izin verin.
Arkadaşlar hadi uzaklaşın. Hadi uzaklaşın hadi hadi uzaklaşın hadi.
Hakan dikkat et.
Tamam. Şimdi yavaşça ayağını çekeceksin. Ben aynı anda pimin üzerine taş koyacağım.
Ya bırak ben yapayım Hakan, sen kaç.
Tamam sakin. Sen kıpırdamadan dur. Bana güven tamam mı?
Bunun başka bir çözümü yok mu ya?
Hakan ne yaptığını biliyor.
Arda rapor ver. Ne durumdasınız oğlum?
Az kaldı müdürüm. Biraz bekleyin.
Taşı koyunca koşarak kaçacağız, tamam mı?
Hazır.
Bir, iki, üç.
Hadi!
Bir şey patladı.
Duydum duydum.
Arda, Arda oğlum anlat ne oluyor?
Herkes iyi mi?
Mayın patladı. Ama herkes iyi, atlattık müdürüm.
İyisiniz değil mi?
İyi, iyi, iyi. İyi, İyi misin kardeşim? İyi misin sen?
Hakan.
İyiyim kardeşim. Birader hayatımı kurtardın, unutmam bunu.
Kardeşim.
Ay. Oh çok şükür Hakan.
Abi geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Herkes iyi mi?
İyiyiz abi.
Sinem bilinen yere itfaiye yönlendir.
İtfaiye istiyoruz buraya. Acil itfaiye istiyoruz.
Çok korkuttun be abi.
Ben de korktum, yalan yok.